Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz
Şimdi biz ne yapıyoruz? Elma yapacağız.
elmalı kurabiye.
Şimdi bunun içinde ne vardı malzemelerimiz? Bir söyle bakalım.
Yoğurt.
Başka?
Uuu ya.
Yağ. Bir de
Burada şekeri.
ya sesli söyle. <laughs> Pudra şekeri.
Burada şekeri. Birazcık mı?
Üçünü bir dök dök. Hı hı. Sen artık hep un dökeceksin. Dök bakalım.
Birazcık mı?
Evet, birazcık daha. Döktük.
Bakın çok komik bir şey yaptım.
Nasıl yapacaksın?
Şu kaşığı şöyle yapayım. Elimle.
Ya! Çok komik dediğin bu muydu? Hepsini birden döktün.
Evet. Baba.
Oklavayla ne yapılır?
Hamur.
Hamur açılır değil mi?
Arkadaşlarıma da göstereyim. Arkadaşlarım da böyle yapmıştı böyle. Anneciğim hadi hamuru ya oldu mu?
Olmak üzere.
Oldu mu hamur?
Şimdi geleceğiz. Şimdi oluyor.
Anneciğim ol, oldu mu hamur?
Olmak üzere.
Oldu mu hamur?
Olmak üzere.
Oldu mu hamur?
Olmadı.
Olmadı mı bakayım? Aa, da olmamış.
Evet ama olmak
Şimdi biz elmalı kurabiye yapıyoruz.
Hamurumuz.
Gelsin.
Hamurumuz geliyor.
Hadi.
İşte hamurumuz hazır. Bak. Bakın.
Şimdi
Hamurumuz oldu. Oluyor. Tamam, oldu. Şuradan başla yuvarlamaya şöyle. Yuvarlak yap bakalım. Yuvarla. Evet. Oldu işte.
yuvarlak yap. Şunu üstüne koyacağım.
Oo.
Bastıracağım. Bir de koskocamanı ben açacağım.
Evet. Yuvarla. Evet.
Bakın.
Ne kadar da güzel oldu. Bir tane daha.
Hadi. Anneciğim.
Şimdi yuvarlayalım. Evet.
Bakın.
Çok güzel yaptın ya.
Şimdi şöyle.
Evet. Bir tane. Kek de yapar, kurabiye de yapar. Hepsini yapabilirsin değil mi Elif sen?
Evet.
Evet.
Bizim işimiz var.
Ne işimiz var?
Kurabiye için işimiz var.
Evet.
Bak. Çok güzel yapıyorum.
Evet.
Oklavaya yeter. Şimdi elimizde de şöyle.
Evet.
Bakın. Çok güzel. Bir tane daha yapacağız. Şimdi elmamızdan bir tanecik koyalım. Evet, kurabiyemizi hazırladık. Şimdi
Şimdi pişirme zamanı. Fırınımızı açalım. Kurabiyelerimizi koyuyoruz.
Evet, ben de sana yardım edeyim.
Evet.
Evet.
İşte kurabiyelerimiz hazır.
Kekimiz de pişti.
Tamam. Şuradakilere de. Ama tepsi.
Şimdi kurabiyemiz pişti.
Üstüne de pudra şekeri döktük Elif'le beraber.
Evet. Hı hı.
Çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Evet. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir
Şimdi biz ne yapıyoruz? Elma.
elmalı kurabiye.
Evet, Elif'le beraber elmalı kurabiye yapmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Hadi.
Elif'le beraber ilk defa yapacağız. Şimdi bunun içinde ne vardı malzemelerimiz? Bir söyle bakalım.
Yoğurt.
Başka?
Oo ya.
Yağ. Bir de pudra şekeri.
Burada şekeri.
Ya sesli söyle. <laughs> Pudra şekeri.
Burada şekeri.
Üçünü beraber karıştırıyoruz. Bunu güzelce yapıp karıştırdık. Şimdi Elif bana un dökecek. İçine dök bakalım. Yavaş yavaş dök dök, sen hep dök. Kaşık kaşık un dök bakalım bana. Yerlere dökmeden güzelce Elif bana un dökecek.
Birazcık daha mı?
Dök dök. Hı hı. Sen artık hep un dökeceksin. Dök bakalım.
Birazcık daha mı?
Evet, birazcık daha. Döktük. Birazcık daha. Birazcık daha, birazcık daha. Oy, elimin üstüne geldi. Şimdi hamurunu hazırlıyoruz. Dök dök dök. Evet. Dur bakalım, karıştıralım birazcık.
Bana birazcık yazsın.
Tamam.
Bak çok komik bir şey yaptım.
Nasıl yapacaksın?
Şu kaşığı şöyle bırakayım. Elimde.
Ya! Çok komik dediğin bu muydu? Hepsini birden döktü.
Evet.
Ee, unumuz kalmadı. Artık başka dökemeyeceksin. Şimdi ben bunu iyice karıştıracağım.
Evet.
Tamam mı?
Şunları da birazcık.
Dur, onları elini sürme. Birazdan silelim. Hamurumuzu çıkardığımız zaman sileriz orayı, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık.
Bir tanesini de şurasını yapacağız.
Sen onun adının ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Oklava.
Oklava.
Oklavayla ne yapılır?
Hamur.
Hamur açılır değil mi?
Evet. Böyle üst tarafını da yapabiliriz. Anneciğim üst tarafını da yapabiliriz.
Evet, aynen öyle yapacağız işte. Aferin sana.
Yusuf'un yaptığı gibi.
Evet, Yusuf'un yaptığı gibi. Elif'in arkadaşları da yapıyordu. Elif de çok istedi. Biz de beraber elmalı kurabiye yapmaya karar verdik.
Anneciğim, hadi hamuru yoğurdu mu?
Olmak üzere.
Oldu mu hamur?
Şimdi geleceğiz. Şimdi oluyor.
Anneciğim, ol, oldu mu hamur?
Olmak üzere.
Oldu mu hamur?
Olmak üzere.
Oldu mu hamur?
Olmadı.
Olmadı mı bakayım? Aa, da olmamış.
Evet ama olmak üzere.
Olmadı.
Şimdi geleceğiz, evet.
Geldiniz mi?
Şimdi geleceğiz.
Geliyor musunuz?
Hı hı.
Şimdi biz elmalı kurabiye yapıyoruz.
Sen elmalı kurabiye sever misin?
Severim.
Ha?
Severim.
Evet, yiyecek misin?
Yiyeceğim.
Kaç tane yiyeceksin?
Bir sürü.
Ha, hepsini sen mi yiyeceksin?
Evet.
Biz yemeyecek miyiz?
Yiyeceksiniz.
Biz de yiyeceğiz değil mi?
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Gelsin mi hamurumuz?
Gelsin.
Ha, hamurumuz geliyor.
Geldim.
İşte hamurumuz hazır. Bak.
Çok.
Bakın.
Şimdi, şimdi çıkarıyoruz.
Hamurumuz oldu. Şimdi hamurumuzu çıkartalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Oy.
Anneciğim çok güzel.
Çok güzel oldu. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam.
Hadi benim bana getir.
Getireceğim şimdi sana, bekle. Önce şunları bölelim bir.
Buyurun anne.
Dur, daha bölmedim.
Ben şöyle tutayım ucundan.
Tut bakalım. Aa, bu senin.
Benim.
Önce yuvarlak yap onu. Oyun hamuruyla yaptığın gibi yuvarlak yapman lazım.
Kaydırıyor.
Gidiyor.
Ya bastırayım. Ben küçücük yapacağım.
Küçücük mü yapacaksın?
Evet.
Onu sen yiyeceksin o zaman.
Tamam.
Tamam mı? Hamurlarımızı koymak için bir tane tabak alalım.
Bak küçücük. Bakın.
Küçücük. Hadi onu oklavayla aç o zaman.
Şunu şurada.
Onu koy buraya. Ver bana onu. Hadi bunu oklavayla aç o zaman. Bakalım açılacak mı? Oluyor. Tamam, oldu. Ama galiba birazcık daha büyük yapmamız gerekiyordu. Onu sanki birazcık daha büyük yapmamız gerekiyordu Elif'ciğim. Bu oklavamız da hep kaçıyor ya. Yakalayamadım.
Birazcık daha büyük aldım.
Al o zaman buradan. Bunun hepsi senin zaten.
Şunu koyayım.
Yuvarlak yap önce böyle.
Ama anne bunun yarısını ben yapayım.
Tamam. Gel seninkinden küçük bir tane yapalım mı beraber? Sen şimdi buraya bir tane ayırmışsın ya, ondan yapalım mı birer tane?
Dur ödeyeyim.
İster misin? Koy bakalım onu.
Derim.
Yuvarlak yaptın mı? Bakayım. Ben sana birazcık yardım edeyim. Şimdi Elif'e bir tanecik yapacağız. Bunu ayrı yapacağız.
Tamam.
Bak şimdi nasıl yapacağız biliyor musun?
<laughs> Sıra bende.
Dur çıkartalım bir önce şunu. Hı, ortasını. Yap bakalım. Ortasına şöyle. Evet. Tamam. Birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha. Evet. Bir daha.
Anneciğim sen.
Dur, kaldır bakayım. Evet. Bir daha aç, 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 aç. Evet. Bakayım olmuş mu? Bunu yuvarlak yapalım mı Elif?
Ben.
Şuralarını da yapalım. Şimdi içine bir tane hazırladığımız elmalarımızdan koyacağız.
Evet. Ben koyacağım.
Tamam. Bir karıştırayım. Bunun içinde rendelenmiş üç tane elma, bir çay bardağı şeker, bir çay kaşığı tarçın var.
Evet.
Biz bunları pişirdik.
Evet.
En sonda içine ceviz koyduk.
Evet, evet. Şimdi ben koyacağım.
Şimdi tamam. Bunu koyabilirsin. Tamam. Tamam. Oldu. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun? Şimdi bunu yuvarlayacağız.
Ben yuvarlayacağım.
Evet. Şuradan başla yuvarlamaya şöyle. Yuvarlak yap bakalım. Yuvarla. Evet. Oldu işte. Tamam. Tepsimizi getirelim. Çok güzel yaptın. Aferin sana. Göster bakalım.
Bakın. Şimdi bir yuvarlak yapıyoruz.
Evet. Dur tamam tamam. O oldu, onu tepsimize koyacağız artık. Koy tepsimizi. Evet, Elif'inki hazır. Şimdi ben bunu yapayım önce, tamam mı? Sonra senin önüne koyacağım. Sen içine elmalı harcımızdan koyacaksın, tamam mı? Bekle şimdi.
Tamam.
Şimdi bunu yapalım, keselim bir de. Bekle, o oldu.
Ne?
Elif bir tanesini yaptı bile.
Evet. Ben yaptım bile.
Evet, aferin sana. Ne kadar güzel oldu.
Bunu da ben yap. Ben ben şurada alayım.
Şimdi hazır. Şimdi bunu keselim. Şimdi bunu, evet.
Onunla mı? Onu ben keseyim.
Ama çocuklar bıçakla oynamazlar ki. Ben şimdi keseceğim.
Ama
Senin önüne koyacağım, tamam mı?
Onun yarısını da ben keseceğim.
Ama çocuklar bıçakla oynar mı?
Oynamaz ya. Ben keseceğim.
Oynamaz. Ama bu da bıçak. Bak bunun ucu da bıçak. Şimdi onu ver bana. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun? Ben şimdi senin önüne bir tane koyacağım.
Tamam.
Hop. Şimdi bunun içine elma koyacağız.
Eyvallah.
Azıcık koyacağız ama.
Tamam.
Tamam mı?
Elim pis oldu.
Olsun. Şimdi bunu koyacağız içine.
Şöyle de şöyle yapacağız. Onun yarısını da şöyle yapacağız.
Evet. Şimdi bunu koy bakalım içine. Şurasına koy bakalım. Evet. Tamam, kaşığımızı koyabilirsin. Şimdi bunu yuvarlayacağız. Buradan yuvarlayacağız. Bu taraftan. Oradan değil. Şuradan. Yuvarla.
Benim elim de battı.
Olsun. Tamam. Şimdi bunu tepsimize koyabilir misin?
Bakın.
Çok güzel oldu. Hadi onu koy, bir tane daha vereceğim şimdi sana.
Onda.
Geliyor bir tane daha. Bir kaşık daha koy bakalım. Tamam, o kadar yeter. Evet. Tamam, o kalsın. O kalsın. Tamam. Daha bunu da alalım.
Şimdi.
Dur. Açalım. Evet. Yuvarla. Evet.
Bakın.
<gasps> Ne kadar da güzel oldu. Bir tane daha.
Evet. Anneciğim onu ben alayım.
Al, daha burada var. Bak bak. Al buna da koy.
Bir tepsi daha.
Birazcık daha koy. Bu çok az oldu. Dur ben dökeyim bunu. Hı. Evet. Tamam, birazcık daha koy. Buna çok az oldu çünkü. Evet, o kadar yeter. Tamam. Şimdi bunu da yuvarlak yapacağız. Dur bekle. Hadi bunu da kendin yap bakalım. Dur. Nereye gitti içindekiler? Düştü. Evet.
Bakın.
<gasps> Çok güzel oldu.
Hadi tepsini de koydum.
Bir tane daha yaptık. Evet.
Anneciğim onu, onu.
Daha buradakiler bitmedi. Aa, birazcık daha koy. Ben koyayım mı bununla?
Evet.
Birazcık daha koyayım. Dur. Şöyle koyalım. Tamam, oldu işte bu da. Hadi bunu da yuvarla bakalım. Evet.
Bakın. Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Şimdi şunu da şuraya.
Koyayım mı?
Ben koyacağım.
Al bakalım o zaman.
Şuradan alacağım.
Evet. Şöyle. Evet. Koy bakalım elmalarımızdan.
Ama elimle alayım.
Tamam, elinle al.
Ne?
Alabilirsin, bir şey olmaz. Yıkayacağız ellerini.
O kaşık.
Tamam, kaşıkla al. Evet. Tamam.
Bak çok olmuş.
Hı hı. Şimdi bunu da yuvarlak yapacağız.
Tek olmuş.
Elifçim çok güzel yapıyorsun sen. Ay dur, elime yapıştı.
<laughs> Buradayım, buradayım.
Yuvarla. Evet.
Şimdi şuraya
Evet. Elifçim, bunları yarın babaanneyle dedeye de götürmek ister misin?
götüreceğim.
Bak ben yaptım dersin, tamam mı?
Bunları bir tane ondan.
Birazcık.
Onlar da size kalsın.
Dur. <laughs> İçindekiler çıktı, bu olmadı. Dur bekle bir. Bekle. Açalım bunu tekrar.
Şimdi.
Şimdi yuvarlayalım. Evet.
Bakın.
Çok güzel yaptın ya.
Şimdi şöyle.
Evet, bir tane kaldı. Al bunu da.
On bitti.
Al. Evet. Sonra diğerlerini açacağız. Daha burada beş tane daha var. Evet. içine elmamızı koyalım. <laughs> Ne oldu?
Görüşürüz dedim.
Neden? Daha yapmadık ki. Bitmedi. Daha pişireceğiz. Pişirdikten sonra göstereceğiz. Üstüne pudra şekeri dökeceğiz. Daha bir sürü işimiz var.
Evet.
Tamam. Kaşığı koy artık.
Şimdi tekrar yuvarlıyoruz.
Evet. Yuvarla. Çok güzel yaptın. Aferin sana. Şimdi sırada bu var.
Annemin kolay ben açayım.
Sen mi açacaksın?
Evet.
Al bakalım. Şöyle ortasına getir. Heh. Yap. Evet. Yap bakalım birazcık daha.
Birazcık da üstüne.
Tamam. İttirdim ben. Ne oldu?
Üstüne de yapayım.
Ha, de, döndüre döndüre yapıyor benim kızım.
Yap.
Ama bunu tutmazsan böyle kayıyor. Ben sana yardım ediyorum. Böyle tutayım kaymasın. Evet. Şimdi birazcık da böyle döndür. Benden daha güzel yapıyor Elif. Tamam. Şimdi birazcık da.
Bak.
<laughs> Evet. Bastır. Ortasına yapacaksın hep. Evet. Bastır bastır bastır. Daha güçlü.
Birazcık da şurasında.
Tamam.
Oklavaya yeter. Şimdi elimizde de şöyle.
Evet. Tamam. Bir de orasını oklavayla yap.
Hamarat kızım benim. Kek de yapar, kurabiye de yapar. Hepsini yapabilirsin değil mi Elif sen?
Evet.
Evet.
Bizim işimiz var.
Ne işimiz var?
Kurabiye için işimiz var.
Evet, daha bir sürü yapacağız değil mi? Burada daha bir sürü malzememiz var. Değil mi?
Bak.
Evet. Bir tane daha koyalım.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Bir.
Evet, şimdi elmamızı da koyalım.
Bir tane daha.
Tamam, bu kadar yeter. Elmalarımızı koyalım şimdi.
Şimdi elmamızdan bir tanecik koyalım.
Şimdi birazcık elma koyalım. Sonra da yuvarlayalım. Oldu mu?
Olmadı.
Olmuş. Gerçekten olmuş. Tamam, o burada dursun. Başka tepsiye koyalım onları da. Bakın buradaki tepsimizin hepsi oldu. Şuraya koyabilirsin. Tepsimiz de oldu. Bir sürü kurabiye yaptık değil mi Elif?
Evet.
Hepsini beraber yaptık. Çok güzel oldu. Şimdi pişirmeye geçeceğiz Elif'le. Burada durabilir. Buraya koyabilirsin. Evet. Son sonuncuları yapalım. Sonra bitirelim. Sonra da pişmesini bekleyelim. Tamam mı?
Tamam.
Bu hangisinden düştü? Koy onu içine. Evet. Kurabiyelerimiz oluyor.
Bu nereden düşmüş?
Nereden düşmüş o bilmiyorum. Hangisinden düştü acaba?
Bu nereden?
Kurtar onları o zaman. İçine geriye koy. Elmasız kurabiye olur yoksa.
<laughs>
Şunları da düzeltelim.
Anneciğim nereden düşmüş?
Bilmiyorum. Nereden düşmüş?
Anneciğim ama bu olmamış. Ne?
<laughs> Onları ben düzelteyim o zaman. Şöyle şöyle şöyle.
Ben şimdi koyayım.
Ama tepsimizde yer kalmadı. Başka tepsi koyacağız. Başka tepsiye koyacağız onları.
Bak koyulmadı.
Bak evet, o dolmuş çünkü. Onları başka tepsiye koyalım.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi fırınımızı açma zamanı. Bekleyeceğiz.
Evet, kurabiyemizi hazırladık şimdi.
Şimdi pişirme zamanı.
Evet.
Fırınımızı açalım.
Ben açacağım.
Önceden ısıttığımız fırına kurabiyelerimizi koyuyoruz.
Evet, ben de sana yardım edeyim.
Evet ama burası sıcak şimdi. Şöyle koyalım. Şimdi kurabiyelerimizin pişmesini bekleyelim.
Bizim
Tamam.
Şimdi kurabiyelerimiz pişti.
Şimdi çıkarma zamanı.
Evet.
Şimdi çıkartıyoruz.
Evet. Çok güzel.
İşte kurabiyelerimiz hazır.
Kekimiz de pişti.
Kurabiyelerimiz pişti. Kalk ayağa bakalım. Şimdi üstüne nasıl yapacağız biliyor musun? Ben böyle dökeceğim. Pudra şekeri dökeceğiz, tamam mı? Şöyle ben döküyorum. Böyle böyle.
Ben de dökeceğim.
Evet, al hadi yap bakalım. Sallayarak dökebilirsin böyle böyle.
Ben kendim.
Al yap bakalım. Tamam. Şuradakilere de. Ama tepsimiz çok sıcak, dikkat et, tamam mı? Evet, şuradakilere de dök. Şunlara. Evet, hepsine beraber dök. Öyle değil.
Ya da
Sallayarak, sallayarak. Evet bak, sallayınca altından dökülüyor, gördün mü?
aa, çok güzel.
Kızım öyle <laughs> Böyle böyle sallayacağız. Böyle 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 böyle. Tamam mı? Bitti. Dur bir daha dökelim.
Ben dökeceğim.
Dur ben dökeyim. Sen onu sıkı tut. İçinde kalmadı bak, dökelim dur. Şimdi tepsiyi çevireyim ben. Bekle. Dur bekle. Tut sadece. Tepsimizi çevirelim. Şimdi buradakilere dökelim. Hadi hepsine dökelim. Sallayarak düzgün tut. Tam şuradakilere de dök. Şöyle şöyle.
Ve
Buradakilere de.
ben de döküyorum.
Hoş.
Evet.
Tamam, işte hepsi oldu. Bitti. Aferin sana.
Şimdi kurabiyelerimiz pişti.
Üstüne de pudra şekeri döktük Elif'le beraber.
Evet. Hı hı.
Çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Evet, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Tabağımızı alalım.